Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere P U B G Mobile'de hassasiyet ayarlarımızı nasıl yapabiliriz videosunu göstereceğim. Ve sizden ricam videoya geçmeden önce bu videoya bir like atmanız, kanala abone değilseniz bu kanala da abone olursanız bir sonraki videoların size gelmesi için de mutlaka bildirimleri açarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Bu arada benden özel hassasiyet isteyen, yani kişiye cihazına özel hassasiyet isteyen arkadaşlar da YouTube kanalımda katıl butonu var ismimin yanında. Orada katıl butonuna tıklayarak kişiye özel üyeliği var. Oraya üye olan arkadaşlara zaten kendileriyle birlikte oyun içerisinde hassasiyet ayarlarını onların cihazında onların parmaklarına göre yapıyorum arkadaşlar. Videoyu sizden ricam atlamadan izleyin sonuna kadar. Bu göstereceğim adımlar, siz atlarsanız ayarlarınızı düzgün yapamayacaksınız. Öncelikle ben size tek tek ayarların ne işe yaradığını göstereyim ve bu ayarları nasıl ayarlayacağız onları tek tek göstermiş olacağım. Şimdi burada hazırsanız ayarlar bölümüne girelim. Buradaki göstereceğim adımları mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer siz hassasiyet ayarlarınızda oyun içerisinde silahlarınızın sekmemesini istiyorsanız ve gerçekten güzel bir performans sağlamak istiyorsanız yapmanız gereken hassasiyet ayarlarında oranların ne şekilde nasıl ayarlaması gerekiyor. Öncelikle her ayarın ne işe yaradığını size göstereyim. Burada bir lens var. Burada da bir tane de ateş etme ayarı var. Bunları açmanız lazım. Bu hassasiyet ayarlarının engellenmesi açısından çok önemli bir faktör. Şimdi ben tek tek olarak size ayarları göstereceğim. Hemen şöyle baktığınız zaman sağa sola çeviriyor. Böyle de yaptığımız zaman çeviriyor. Bu hangi ayardır? Bu ne işe yarar? Bunları tek tek size göstereyim. Hassasiyetlere tıkladığımız zaman üçüncü şahıs dürbünsüz ayarı var. Üçüncü şahıs nişan açısı var. Gördüğünüz gibi aynı şekilde altta da var. Bunları da sıfırlayalım. Tekrar girelim ve burayı bakalım. Şu noktaya, şuraya her ne kadar çevirsem de dönmez. Şu anda elimi döndürmeye çalışıyorum. Dönmez. Şu anda dürbünümü açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Dürbünü açtım takdirde hemen orayı çevirdiğim zaman çevrilebiliyor. Bir kamera hassasiyeti var. Bir de ateş etme hassasiyeti var. Şimdi az önce bir gösterme yaptık ve lazerdeydi tele-, telefonumuz ve kamerası kaçtı arkadaşlar? Şu anda lazerin kamera hassasiyetimiz olarak altmışta. Yani gördüğünüz gibi altmışta gözükmekte. Eğer ben bu altmışta olan hassasiyeti sıfırlarsam ne olur? Hemen buraya bir tıklayalım ve sıfırladık. Aşağıda da holo'yu tıkladık ve sıfırladık. Bakın ben bunu size sadece bir dürbün ve bir silah için göstereceğim. Siz bütün silahlarınızı, yani jiroskoplu veya jiroskopsuz olan hangi oyuncu olursa olsun bunlar için ayarlayabilirsiniz. Ben size zaten temel bilgileri vermeye çalışıyorum. Geri kalanı zaten hepsini aynı şekilde birbirine bakarak yapılabilir. Şimdi bakın ben az önce dürbünü çevirdiğim zaman gidiyordu. Bakın dürbünü açtığım zaman da gidiyordu. Şu an dürbünü açtığım zaman da gitmiyor. Bu ne demektir? Bu şu ayarla alakalı olan bir şey. Kamera hassasiyetinde holo ve lazer hep sıfırdaymış arkadaşlar. Bizim kameramızı tamamen dibe indirmiş oldu. Yani kısacası yavaşlamış oldu. Şimdi aynı şekilde ilk önce tek tek gidelim. Lens ve kamerayı yükseltelim. Mesela ben şu anda holo'yu sıfırdan üç yüze çekeyim.
Ve şöyle bir bakalım. Dürbünü aç. Bakın hızlı bir şekilde dönmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Burası kamera arkadaşlar. Bu sizin az önceki dürbününüzün sağa sola, yukarıya aşağıya ne kadar hızlı bir şekilde döndürdüğünüzü gösteriyor. Şimdi biz burayı indirelim. Dibe indirelim. Ve şimdi burayı açalım arkadaşlar. Yani dürbünsüz olarak açalım. Dürbünsüz olarak açtığımız zaman şu bölümü, o zaman ne olur? Hemen onu da gösterelim. Bakın şu anda tekrardan dürbünsüz sağa sola çevrilmiyor. Hemen girelim. Ayarlardan hassasiyet ayarlarımızın direktmen lens'ten dürbünsüzü üç yüz yaptık. Gördüğünüz gibi bakın hemen burası oynamaya başladı. Bu da ne oluyor? Sizin arkanıza, etrafınıza bakmanız açısından ne kadar hızlı bir şekilde döndüreceğiniz ayar demek. Yani bu ismi üstünde dürbünsüz hassasiyet ayarı. Şimdi biz bunları nasıl tek tek ayarlayacağız onu da göstereceğim. Ateş etme bölümü. Arkadaşlar bakın bu çok önemli bir şeydir. Diyelim ki siz dürbünsüz ayarınızı şu anda yukarı çektiniz. Yani yüz elli yapalım. Mesela yüz elli yaptık dürbünsüz kamera hassasiyetimizi. Buradaki nişan yardımı da arkadaşlar siz, biz bunu da kırka alalım. kırk ile elli arasında siz de ayarlarınızı yaparken bunlara dikkat edebilirsiniz. Lazerimizi üç yüze çekelim. Ateş etmemiz de şu an burayı da yüz elli yaptıktan sonra aşağıda şeniyle kırka çektik. Lazeri de sıfırda kalsın. Sprey atalım. Bakın ben şu an jiroskopsuz olarak sprey atacağım. Gördüğünüz gibi aşağıya çekmekte zorlanıyorum. Sebep çünkü şuradaki ayarı dengelemem lazım. Burada onu üç yüzden direktmen aşağıya çekelim. Hadi yüz otuz yapalım diyelim. Burada ise sekiz olan noktayı da biz üç yüze çekelim. Bu sefer tam tersi olsun. Şimdi tekrardan sprey atalım. Bak gördüğünüz gibi aşağıya sprey atıyor. Bu ne demektir? Hassasiyet ayarı yaparken dikkat etmeniz gereken dengeler demek. Bunu biz aşağıya çekiyoruz. Ben altmışa çekiyorum buraya. altmışa çektik. Dürbünümüzü açtık. Kameramız güzel oynuyor. Evet, buradan başladık. Buraya gittik. Diyelim ki bu düşman, ikinci düşman, üçüncü düşmana, dördüncü düşmana, beşinci düşman, bu şekilde gidiyoruz. Eğer ki bu çektiğimizde rahat çekiyorsak, bir şekilde bir hedeften diğer hedefe gidiyorsa bu iyidir. Ama geriye ne kalıyor? Bizim ateş etme hassasiyetimiz kalıyor değil mi? Kamera hassasiyetimiz iyiyse, dönüşlerimiz sağlamsa orada bırakıyoruz ve ateş etme, yani şu kısımda ateş etme bölümü dediğimiz şey arkadaşlar, şu bölümdeki ateş etme bölümüne geliyoruz. Ne yapıyoruz orayı? Orayı dengede tutmaya çalışacağız. Yani orayla oynamaya başlayacağız. Alıyoruz biz burada. Biz burayı kaçta başlayalım? otuzdan başlayayım. Hedefimiz burası olsun. Noktayı çekerken aşağıya veya siz neyle aşağıya çekiyorsanız veya ateş etme butonuyla çekiyorsanız sağ el baş parmakla aşağıya çekiyorsanız rahat bir şekilde sizin dengede durmanızı sağlıyor.
Gibi bunu beş beş rakam olarak beş beş rakam olarak ateş etme bölümünü yükseltebilirsiniz. Tek tek deneme denelim. Yani bu bütün dürbünler için. Ben bunu bir silah için gösteriyorum ama siz bütün silahlarınızı ve dürbünlerinizi bu şekilde ayarlayacaksınız. Çünkü bu önemli bir şey. İzleyip de dört dörtlük aynı şekilde ayarlarını yaparsan eminim ki senin artık kimsenin hassasiyet ayarlarına ihtiyacın kalmayacaktır. Ve artık kendi hassasiyet ayarlarını hangi cihazda olursa olsun, hangi dürbünde olursa olsun kendin yapabilme kabiliyetin olacaktır. O yüzden mutlaka siz bu videoda ezber yapabilecek şekilde defalarca aynen adımları izleyerek, aynı adımları takip ederek güzel bir şekilde kendinizi geliştirmeye çalışın ve kendi ayarlarınızı yapmaya çalışınız arkadaşlar.